Merhabalar güzel dostlar. Bugün sizlerle nefesin büyülü dünyasına bir yolculuk yapacağımız 10 dakikalık bir meditasyon deneyimi yaşayacağız. Bu meditasyon sadece birkaç dakikamızı ayırarak rahatlamamızı ve içsel huzurumuzu bulmamızı sağlayacak. Başlamadan önce lütfen telefonunuzun sesini kısalım ve rahat bir pozisyonda oturalım ya da uzanalım. Dilerseniz gözlerinizi de kapatabilirsiniz. Şimdi nefesinize odaklanmak için zihninizden gelen her türlü düşünceyi ve dikkati bir kenara bırakın lütfen. Kendinizi rahat bir pozisyonda yerleştirin. Sırtınız dik, elleriniz rahat bir şekilde konumlansın ve gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın ve gevşeme duygusuyla birlikte bedeninizi rahatlatın. Nefes alışverişimiz hayat enerjimizle bütünleşmiş bir hazine gibidir. İçimize çektiğimiz taze oksijenle bedenimiz ve zihnimiz canlanır. Negatif enerjiden arınıp pozitif enerjiyle dolarız. Şimdi birkaç derin nefes daha alalım. Nefesinizi hissedin. O ciğerlerinizi dolduran tertemiz havayı yavaşça burnunuzdan bırakın. Şimdi içinizi temizleyen ve sizi rahatlatan bu nefesi deneyimlemeye devam edin. Şimdi nefesimizi odaklanmak için dikkatimizi bedenimize getirelim. Önce ayaklarımızı hissedelim. Yerde köklenmiş gibiler sanki. Bacaklarımız, dizlerimiz, kalçamız, belimizdeki yumuşaklık ve huzuru hissedelim.
Omurgamız boyunca yükselen enerjiyi hissedelim ve bu enerjinin tüm bedenimizi sarmasına izin verelim. Bu sakinlik halini korumaya devam ederken nefesimizi takipteyiz. Nefesimizin derinleştiğini hissediyor ve onu sakin bir şekilde tutuyoruz. Sonra yavaşça serbest bırakıyoruz nefesimizi. Sadece nefesimizi hissetmeye odaklanıyoruz. Dikkatimizi şimdiye, ana getiriyoruz. Nefes alırken bedenimizi daha fazla gevşetmek için kaslarımızı bir bir sıkmaya ve salıvermeye başlıyoruz. Önce ayak parmaklarımızı sıkalım. Sonra serbest bırakalım. Bacaklarımızı sıkalım. Sonra serbest bırakalım. Ellerimizi, kol ve omuz kaslarımızı sıkalım. Sonra serbest bırakalım. Bu sıkma ve bırakma tekniğini sürdürelim, devam edelim. Boynumuz, ensemiz aynı şekilde gevşesin. Yüzümüzün kaslarını sıkalım ve gevşetelim. Evet, bedenimizde hissettiğimiz tüm gerginlikleri bu şekilde uzaklaştıralım. Daha da rahatlayalım. Devam. Nefese devam. Nefesin sakin akışını sürdürürken zihnimizdeki düşünceleri izleyelim ve geçip gitmelerine izin vererek huzur hissinde kalalım. Sadece buraya, şimdiye, ana geri dönelim ve nefesimizi hissetmeye devam edelim.
Nefesimizdeyiz. Nefes alıp vermemize dikkat ediyoruz. Tüm dikkatimiz nefesimizde. Aldığımız nefesle tertemiz oksijeni bedenimize, tüm hücrelerimize gönderiyoruz. Bir müddet tutuyoruz ve sonra bize katkısı olmayan ne varsa hepsini o nefesle bedenimizden gönderiyoruz. Derin bir nefes al. Diyaframın, karın kasın şişsin, genişlesin. Biraz bekle, tut orada. Tüm bedenindeki negatif enerjiler nefesine toplansın ve şimdi yavaşça burnundan nefesini ver. Hepsi çıksın gitsin. Rahatladığını, huzurun tüm bedenine dolduğunu hisset. Nefese devam. Kuş gibi hafiflediğini hissediyorsun. Yüzünde kocaman bir tebessüm. Tüm bedenindeki organları düşün şimdi. Hepsine tebessümle gülümse. Aynadaki görüntünü hatırla. Ona da tebessümle gülümse ve bir öpücük ver. Evet, şimdi hazırsanız eğer gözlerinizi açabilirsiniz. Bedeninizin nasıl daha hafif ve rahatladığını hissediyor musunuz? Bu deneyimle kendinize daha fazla huzur ve dinginlik sağladınız. Şimdi bu enerjiyle günün geri kalanını karşılamak için hazırsınız. Yavaşça ayağa kalkın ve kendinizi günlük faaliyetlerinize hazırlayın.
Bu nefes odaklı meditasyon deneyimi sizi rahatlattığı gibi aynı zamanda da içsel gücünüzü ortaya çıkarmak için harika bir araç. Kendinizi daha iyi hissettiğinizde çevrenizdeki insanlara da olumlu bir enerji yayar ve onları etkilersiniz. Bu sizin için harika bir başlangıç. Kendinizi düzenli meditasyon pratiğiyle daha da derin bir huzura kavuşturmanız için başka neler mümkün? Nefesin büyülü dünyası herkesin ihtiyaç duyduğu bir hazine. Eğer beğenmişseniz yorum yazıp dostlarınızla da paylaşırsanız daha çok kişiye ulaşmasını sağlarsınız ve sizler de bir ışık yakmış olursunuz sevdiklerinize, dostlarınıza. Evet canlar, şimdilik bu kadar. Diğerlerinde buluşmak üzere sevgilerimle. Hep birlikte huzur ötesi günlere, aşkla.